Muhterem müminler, Akif'in yine bir sözünü burada okuyorum. İnşallah Rabbimiz vatanımızda bizi garip kılmayacak. İnşallah vatanımızda Mevla bizi inanç ve iman ve İslam ve Kur'an yolundan garip kılmayacak Müslümanlar. Çünkü koca Akif öyle diyor. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bak bak Konyalı kardeşlerim, benden elli defa dinleniz, dinlediniz, elli birinci defa bir daha dinleyiniz. Koca Akif böyle diyor. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Türkiye, Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer. Bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Öyle meşbu şehadet ki bu otuz toprak. Fışkıran okları bir sıksa adam kan çıkacak diyor Akif. Beyler, efendiler, benim adını aldığım Tahir amcam Çanakkale şehidi. Dedem San'a'da bu topraklar için on sene askerlik yapmış. Babam Güneydoğu'da çarık giyerek bu vatan bekçiliğini ifa etmiş. Bu vatan zerrelerine kadar taşıyla çakılıyla inanmış gerçek müminlerin vatanı inşallahü teala. Muhterem Müslümanlar, tarihe dayanan bütün kutsi varlıklarımıza sahip çıkarak ve kardeş olarak imanla, aşkla, sevgiyle, uhuvvetle ne kadar ilahi ve Rabbani bağlar varsa birbirimize böyle kucaklaşarak, kenetlenerek birimiz, bakın Müslümanlar, Müslüman bölücü filan olmaz Konyalılar. Kimseye katiyen inanmayınız. Müslüman bölücü olmaz, Müslüman tefrika çıkarmaz, Müslüman ben demez. Meselül müminine fi tevadihim ve taatufihim ve, ve terahumihim meselül cesed izeşteka minhu uzvun tedâ lehu sâirül cesed bisehri vel humma. Vücudu Müslümanların bir buçuk milyarın bir baş gibi, bir gövde gibi, bir kalp gibi, birinin dişi sızladı mı hepsinin dişi sızlar. Birinin sırtına sızı girdi mi hepsinin girer. Birinin uykusu kaçtı mı hepsinin kaçar. Ve biri ateşe tutuldu mu, hummaya tutuldu mu hepsinin ateşi birden yükselir. Muhterem Müslümanlar, bu ölçü içerisinde yetmiş milyon bizim kardeşimizdir. yetmiş milyon bizim ruhumuz mesabesindedir. yetmiş milyonun menfaatı bizim menfaatımız, yetmiş milyonun acısı bizim acımızdır. Ve biz yetmiş milyon için ölmeye hazırız. Yüce Rabbimiz bizi bu kutsi inanç sisteminden ayırmasın inşallah Teala.